Herkese merhabalar. Üçüncü Göz Tarot'tan.
Tunay ben Tarot Ruhu. Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar, mutlu bayramlar.
İyi bayramlar.
Hepinizi çok çok öpüyoruz öncelikle. Biz şu anda Duygu'yla Pamukkale'deyiz. E, travertenleri bitirdik. E, yukarıya doğru çıktık. Size de burada çok güzel bir açılım yapalım istedik. Çünkü bizim enerjimiz çok yüksek. O yüzden bayramın ilk günü size şöyle aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor ve bir planları var mı, sizinle iletişime geçecekler mi? O konuda e, açılım yapacağız, bilgilendirmeye çalışacağız.
Bir açılım yapacağız.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Diyelim ve
Evet, kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyoruz. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler için geçerli olmasına niyet ediyoruz. Öncelikle düşüncelerine dair üç kart ben, üç kart Duygu çekecek. Bakalım sizinle ilgili bugün ne düşünüyor aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler. Evet Duygucuğum.
evet, şifa olsun.
Kartlarımı da şöyle koyayım.
Ha, müthişiz.
Şans, güzellik ve cimrilik geldi bana. Şöyle göstereyim kartları.
Oo.
Evet, sen de.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Şimdi sa- sanki ben de bir teklifle e, ama çok ciddi ve güzel bir teklifle, bütün duygularını, hayallerini paylaşabileceği bir teklifle gelecek ama sanki bir şey örtbas eden de bir yanı var.
Aynı şey bende de var.
Evet.
Yani burada çünkü şans isteyen biri var ama cimrilik de var. Gerçekten bir şans isteyecek ama bazı şeyleri sanki gizliyor, saklıyor ya da e, hani bir o da olabilir.
Ya da yaptığı şeyi örtbas etmeye çalışıyor.
Düşüncelerini sorduğumuz için şans istemeyi düşünse de bunu açık etmiyor da olabilir. Hani öyle bir şey de aldım ben.
Şimdi bakın.
Sizin güzelliğinizin çok farkında. Siz belki onun şansısınız, kısmetisiniz. Güzel olmanız ya da yakışıklı olmanız. Erkek arkadaşlar da kendilerine göre alsınlar. Ee, yani onların zihninde çok güzel bir enerji yayarken, onlar için e, bir şans ifade ederken burada e, kendini kapatan, e, sanki sandığın da üzerinde oturuyor, o duyguları çok da açık etmek istemeyen bir halde geldi bende.
Valla bende de yani e, sanki çok da hani şey de var.
Tilkiye bak. <laughs>
Çok istediğimi belli etmeyeyim düşüncesi de var.
Tilki var burada.
Evet. <laughs> Yani çok da istediğimi belli etmeyeyim düşüncesi de var.
Evet, sanki böyle zihninde burada da çünkü e, para dokuzlusu büyük bir hayranlık, o güzelliğe bir teslimiyet ama uzaktan uzağa e, etrafında dolanan bir enerji var.
Çünkü sanki böyle hani evet, teslim olduğumu belli etmeyeyim.
Hani bir teklifle gelmek istiyor gibi.
Evet, teklif de var.
Hani bir teklifle gelmek istiyor, bir, belki ciddi bir teklifle gelmek istiyor. Bu ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak istiyor. Bunun yollarını arıyor.
Ama dediğim gibi hani daha henüz bunu saklamayı, gizlemeyi planlıyor, düşünüyor olabilir.
Ya da ben tek bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle bakalım.
Ee, bir sürpriz hazırlıyor gizli gizli ee, kısmını da ayrıyeten bir parantez içerisinde başka bir anlamıyla da eklemek ve diğer kartlarımı almak istiyorum.
Hı, o da olabilir. Şimdi duygularına geçeceğiz Duygucuğum.
Tamam. Duyguları. Kartları değişelim mi? <laughs>
Değişelim. Ah.
Ah, ah, bak. <chuckles> Burada Tunay'ın yorumu çok güzel olacak arkadaşlar. Biliyorum, o yüzden o kartı onun eline verdim. <laughs>
Ne olacak? Ne, ne tahmin ediyorsun?
<chuckles> Ya bir dakika, buranın kartı çok güzel.
Söyle bakalım.
Ben bir ilk önce burayı söyleyeyim.
Tamam hadi sen orayı anlat.
Şimdi burada aslında aşk kartımız, güçlendirme kartımız ve bilgi kartımız var. Şimdi burada duygularında bir kere size olan, e, sevgisini, bağlarını kesinlikle güçlendirmek istiyor. Çünkü bildiği yol, e, yani kalbindeki yol size ait olarak çıktı arkadaşlar bu kartlarda. Pardon, kartım düştü. Şimdi burada kırk, kırk beş ve on dört numaralı kartlar bunlar ayrıyetten. Burada sanki bir şeyleri sıralamış ama bu sırada, e, bazı şeyler plana uymamış da olabilir. E, ama duygularında sanki, e, artık bir şeyleri arkada bırakamayacağını da söyleyen bir yanda görüyorum açıkçası.
Valla ben, benim burada gördüğüm şu. Bu kişi acayip yokluğunuzu çekiyor olabilir. Siz duygusal olarak onu çok büyük bir boşlukta bırakmış olabilirsiniz. Böyle bir zavallı gibi kendini yalnız ve çaresiz hissediyor olabilir. Bu kişiler eğer bir ayrılık sürecindeyseniz ya da işte ilişki kopmuş olabilir, arada bir sıkıntı yaşanıyor olabilir. Bu kişiler sıfırdan bir başlangıç istiyorlar. Çünkü burada bir joker kartı var. Joker kartı yine bir şans istediklerini, eee, sizinle dolu dolu bir şeyleri yaşamak istediklerini söylüyor. Ama bunun için çaba göstermeleri gerektiğini de görüyorum burada. Hani bu yokluktan çıkmak için çabalamam lazım dedikleri bir durumda var açıkçası.
Burada da bakın bir güçlendirme kartı da aslında kökleri güçlendirmek, çabalamakla aynı anlamda.
Şöyle gösterelim.
Ee, şimdi buradaki bilgi kartıyla da aslında ne yapacağını çok iyi biliyor. Yani bu duyguları, bu aşkı nasıl güçlendireceğini çok iyi biliyor. Tabii bildiği yerde neresi? Aynen Tunay'ın da söylediği gibi büyük bir emek gerekiyor.
Evet, emek gerekiyor. Hatta burada kuşlar uçtuğu için Turnalar mı bunlar? Leylekler mi?
Turnalar, leylekler fırsatları mı kaçırmış daha önce?
Hani, haber haber göndermek istiyor gibi de bir, eee, du- durum alıyorum ben. Ben şu kartlara hep birlikte baktığımda şunu görüyorum. Hani bildiği şey şu: Bu ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak, bu ilişkiye dair, eee, aşka dair bir güçlendirme ve çabaya girmek dediği için gerçekten bir emek lazım burada. Eee, çünkü yokluğunuzu çeken birisi var ama tilki tilki de arkadan dolanıyor. Yani çok da böyle yiğitliğe <chuckles> şey sürdürmek istemeyen bir hali varmış gibi de görünüyor.
Yani sanki sanki uzun süre içten bir pazarlık yapmış ama o pazarlık ettiği konular ortada kalmış gibi geldi bana biraz da.
Kimle pazarlık etmiş?
Yani yani kendi duygularıyla, kendi düşünceleriyle pazarlık etmiş gibi.
Hı.
Yani işte şöyle yaparsam böyle olur, bunu şuraya yaparsam şu şekilde düşünür, benim için şöyle yapar, bunu bekler, bunu beklemez gibi gibi. Sanki oralarda biraz
Ya ben de şey gibi de, yani siz böyle artık kendi hayatınıza mı bakıyorsunuz? Yani, eee, güzelsiniz, eee, çekicisiniz, şanslısınız. Yani size sahip olan kişi de şanslı. O yüzden hani sıfırlandınız, acaba onu geride bıraktınız. O yüzden mi burada kendisini çok yoksun hissediyor ve kendini açık etmekte zorlanıyor? Biraz ö- öyle bir şey alıyorum ama bir yandan da birlikte çaba göstermemiz gerekir dediği bir şey de var.
olabilir.
Yani onun istediği şey sanki bir aile, bir yuva teması.
Yani burada eee,
Hani bir aile kuralım, bir yuva kuralım, bu aşkı dolu dolu yaşayalım. Şöyle göstereyim kartları. Bakın burada da, burada da, ortada da çocuklar, bir nine, hani ve güçlendirme kartı da burada. Burada da para sekizlisi var. Yani gerçekten emek vermek isteyen, e, bu ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak isteyen bence biri var burada.
bence bugüne kadar davrandığı davrandığı şeklini çok daha farklı bir durumuna geçirecek.
Hadi bakalım yapabilecek mi diyelim.
Tamam.
Eylem planı neymiş? Bir planı varsa onu da bize söylesin. Eylem planı nedir? Üç kart da bunun için alalım. Ben de seninkilere bakıyorum.
<chuckles> Ben seninkilere baktım, açmamışsın.
<chuckles>
Ya bir kere eyleme e, geçtiği dakikada bence topu size atıyor. Yani sizin davranışlarınıza göre kendini konumlandıracak. E, biraz daha burada huzursuz.
Dargınlık var bende. Sırt sırta dönmüş iki, iki insan var.
Ben de küstüm oynamıyorum var. <chuckles> Biraz çekileceğim geri. Yani bu da cimrilik kartı aslında.
Sende ne var?
Yalnızlık ve çocukluk.
Yalnız.
Yani, ımm, sanki çocukça bir şeyden dolayı dargınsınız ve her iki taraf da yalnız. Eee, bu kişi zaten kendini dediğim gibi açmakta çok zorlanıyor. Eee, Duygu da, eee
Kesinlikle bende de o tip kartlar var da biraz sa- galiba sizi e, gerçekten çok iyi bilen bir insan ve e, ona göre kararlar, ona göre planlar da yapıyor. Evet, misafirimiz de geçti arkamızdan bu arada. Where are you from deseydik. <chuckles> E, ve yani burada sanki e, kararları alacak ama size göre planlama yapıyor. Yani o yüzden biraz geri çekilmiş durumda.
Ben
Ben burada kupa e, kraliçesini yani direkt kolektif olarak aldım.
Kupa kraliçesi ama kupa şövalyesi de var. Yani burada aslında duygusal bir hamle, bakın yine bir eee, şahin var, bir kuş u uçurma, bir haber gönderme gibi bir niyeti olsa da para dörtlüsü yine kapalı bir enerji, yani yine cimrilik bir enerjisi.
Evet. Tabii tabii var yani. Biraz sizi tak... Evet, yine kapalı. Şöyle de söyleyebilir miyiz? Biraz sanki sizi taklit edecekmiş gibi.
Bence çok
Yani sizin gibi duygularını göstermek, sizin gibi açık vermek, e, öfke, öfkesini, kızgınlığını.
Olabilir.
Hani çünkü kupaların kraliçesi var orada. E, sanki birazcık orada sizi taklit edecekmiş gibi.
Ben şuradan bir kart daha alayım bakalım ya eylemine yönelik.
Ben de alacağım.
Eylem gelebilir de gelmeyebilir de burada arkadaşlar.
Ben de yani güç kartı geldi. Bence biraz ego da yapıyor. Ya zaten orada geri çekilmesiyle duvar.
Bakın duvar, duvara toslamış birisi var. Yani siz ona bir duvar örmüşsünüz. O duvarı yıkamıyor, kıramıyor. O yüzden burada kendini mecburen kapatıyor. Aslında çocuk kartı ve joker kartıyla bende, e, bir başlangıç enerjisi var.
Evet. Yani zaten bakın.
Haberleşme, başlangıç ya da adım atma gibi bir duruma geçmek istese de bazılarınız engellemiş olabilir.
Yani burada
Bazılarınız gerçekten çok soğuk olabilir. Burada dargınlık var, küskünlük var. O, e, duyguları olmasına rağmen çok da adım atamayan birisi var. Peki siz bir şey yapmalı mısınız?
bakalım.
Bayram ya, belki siz barışmalısınız. <chuckles> Gelsin elimi öpsün, özür dilesin <chuckles> diyorsanız.
Evet, siz bu ilişkiyi istiyorsunuz arkadaşlar. Ben de öyle çıktı. Bu birliği, bu beraberliği, bu adımları, bu adımları istiyorsunuz.
Bende de güç kartını verdi.
Ee, ama kararlı bir enerji görmek istiyorsunuz karşınızda. Kararlı bir insan görmek istiyorsunuz. Daha iradeli, geleceğe dair ne yapacağını bilecek, bile, bilen bir kişi görmek istiyorsunuz karşınızda. Doğal olarak
Kart daha alayım bakalım ne diyecek. Evet.
Page of Wands. Fırsat tanıyacağım diyorsunuz bana. Yani bir fırsat tanıyacağım. Eğer karşımda geleceğe dair kararlı, iradeli bir kişi görürsem fırsat tanıyacağım.
Ama kendisi adım atmak istemiyor gibi değil mi?
Evet, yok. Yani
Ben de burada sanki böyle niyetinizde, şöyle göstereyim kartı yakından.
Böyle bir baştan çıkarma enerjisi var gibi hissettim.
Bende de meraklı, ne yapıyor şeklinde olan <chuckles> kart var.
Yani siz onu böyle bir dürtü, dürtecek olabilirsiniz. Çünkü, eee, siz bir şey yapmalı mısınız dediğimde kendi gücünüzü çok fazla aslında belli ederek, yani ben güçlüyüm ve iyiyim, yani gayet iyiyim gibi bir enerji yayarak, eee, ondan, ondan bir şey bekliyor gibisiniz.
Bak güç kartı orada da çıktı. Bende de çıkmıştı.
Bir buluşma isteği var burada aslında sizde de. Ama diyorsunuz ki öyle bir bataklığın içine beni sürükledi ki, ya ben onunla buluşmak istesem de artık güçlüyüm, niyetimde onu kışkırtmak var. Yani onun, e, dikkatini çekmek var.
Evet.
E, yoksa bizim zaten ilişkimiz, e, çok rutine girdi. E, biz birbirimize sırtımızı döndük. O yüzden bir şey yapacaksa o yapsın dediğiniz bir durum var gibi görünüyor burada. Burada da evet.
Evet. Burada kıskançlık var.
Kıskançlık var. Yani siz bazılarınız kıskanıyor da olabilirsiniz.
Evet, bende de kıskançlık çıktı.
Hani ya da kıskansın istiyor olabilirsiniz.
Yani da kıskansın olabilir.
Böyle bir durumda çıktı. Hani, e, tam net olarak size bir adım gelir mi? Gelebilir. Gelmeyebilir de. Ama düşüncelerinde ve duygularında anlaşılan o ki bu kişiler aslında sizi seviyorlar.
Gayet de net.
Çünkü kupa şövalyesi, aşk kartları, e, hani bunları, e, verdi.
İzniniz var.
Sizinle sıfırdan bir başlangıç yapmak istediğini de verdi. Artık inşallah, e, yani gücünü, kuvvetini toplayıp sizin de eğer bir, bir takım taktikleriniz varsa bunlar da yerini bulsun ve size adım atsın diye temenni ediyoruz.
Şu bayramı değerlendirsin.
Bayramı değerlendirsin. Çünkü dargınlar ve küskünler galiba çok.
Evet, bayramı değerlendirsin.
İnşallah güzel, e, bir enerjiyle size, e, gereken adımları atsın diyoruz. Biz hepinizi çok seviyoruz. Kaldığımız yerden biz şimdi gezmeye devam ediyoruz.
Kocaman kocaman. <chuckles>
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.